Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere güveçte püreli köfte yapacağım. İsterseniz nasıl yapıldığına geçelim. beş yüz gram kıymam var. Bir tane orta boy rendelenmiş, suyu sıkılmış soğanım var. Bir tane yumurtam var. İsteğinize göre pul biber, karabiber, arzunuza göre ve ağız tadınıza göre tuz. Ben yarım tatlı kaşığı kullandım. Ve ister galeta unu kullanın, isterseniz evinizde bayat ekmek varsa bayat ekmeği robottan geçirip de kullanabilirsiniz. Ben bayat ekmek kullanıyorum. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi yoğurma işlemi bitti. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Ee, bu arada da patateslerimi haşlayacağım. Bir yarım saat buzdolabında dinlenirse daha iyi olur. Güzelce patateslerimi soydum, yıkadım. Küçük küçük doğradım. Ee, üzerine basacak şekilde su koydum. Şimdi ocağa alacağım. Patateslerimin pişmesini sağlayacağım. Patateslerimi ocağa koydum. Şimdi patateslerim pişiyor. Nasıl piştiğini, ne kadar piştiğini anlayabilmek için çatal yardımıyla patateslerin üzerine batırırsanız rahatlıkla anlarsınız. Deneyelim patateslerimiz pişmiş mi? Gördüğünüz gibi içine giriyor, parçalıyor. Şimdi ben ocaktan alacağım ve süzeceğim. Haşlamış olduğumuz patatesleri şöylece alalım. Suyundan süzerek sıcak sıcak soğutmadan. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı kaşarım var. Onu ekliyorum. Rendelenmiş kaşar. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Onu ekliyorum. Karabiber çekiyorum. Ve tuz. Şimdi bunları güzelce harmanlayacağım.
Karıştırma işlemim bittikten sonra güveçlerimi pay edeceğim. Püre karıştırma işlemimiz tamamlandı. Şimdi güveçlerimize pay edelim. Evet, pürelerimizi de yerleştirdik. Şimdi sıra köftenin aşamasında. Köftelerimizi dinlendirdik. Şimdi istediğimiz büyüklüklerde bezel alalım. Ben şöyle küçük küçük alacağım. Sizler istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Misket büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi köftelerin yuvalanma işi bitti. Şimdi sıra pişirmede. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağımın ısınmasını bekliyorum. Yağım ısındı. Bakalım bir köfteyi deneyelim. Evet, köftelerimizi atabiliriz. Köftelerimizi güzelce kızartalım. Gördüğünüz gibi köftelerimi kızarttım. Şimdi köftelerimi yağın içinden alacağım. Yağımın içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Yağımın içinde açıyorum salçamı.
Bir su bardağı su ekliyorum. Normal su. Ocağımın altını tekrar açıyorum. Sıçramasın diye bu işlemi yaptım. Şimdi şöylece salçamızı suyla özleştiriyoruz. Buraya biraz kekik atacağım. İster atın ister atmayın. Bu tabii ki sizin zevkinize kalmış bir şey. Ama ben tavuklarda ve e, etlerde kekiği tercih ediyorum. Çünkü etin tadını pek sevmediğim için kokusunu mecburen çocuklar için yapıyorum. Onun için şöylece kekiğimi de attım. Tuzumu da attım. Şöyle bir döndürüyorum. Özleştiriyorum. Şimdi bu sosun içine kızartmış olduğum köftelerimi atacağım ve lezzetini katlayacağız. Şöyle biraz sosumuzla özleşsin. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve köftelerimizi güveçlerimize yerleştiriyoruz. Şimdi köftelerimizi güveçlerimize yerleştirelim. Üzerlerine de kaşarımızı dökelim. Bu kızarmasını sağlayacak. Şöylece. Güveçlerimizi iki yüz derecelik fırına vereceğiz. Üzerleri güzelce kızarınca çıkaracağız. Gördüğünüz gibi güveçte püreli köftemiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dipnot olarak yaklaşık bir on beş dakikada üstü kızardı.